Yazı fontlarını Photoshop'a nasıl dahil edebiliriz? Ben sıklıkla iki web sitesini kullanabiliyorum. İnternette daha fazla web sitesi de vardır. Bir tanesi Font.tr. Burada genellikle Türkçe karakter içeren yazı tipleri var. Bir tanesi de DaFont. Tek A'yla DaFont. Bu iki web sitesini genellikle kullanıyorum. Dikkat ederseniz DaFont'ta da Font.tr'de de zaten benzer bir ekran var. Yazı karakterlerinin ruhunu anlatan ifadeler var. Mesela karton diyor. Yani çizgi filmsel bir karakter. Burada gördüğünüz gibi birçok karakter çıkıyor. Yani genellikle çocuklara yönelik bir şey yapıyorsanız eğer bu yazı fontlarını kullanabilirsiniz. Yani bir sürü yazı fontu var. Mesela bir tane yazı tipini indirelim ve Photoshop'a nasıl dahil edildiğini görelim. Mesela Demode. Mesela Demode yazı tipini indirdik. Gördüğünüz gibi TTF uzantılı iki dosya geldi. Bazen OTF uzantılı da dosyalar gelebilir. Eğer TTF ya ve OTF dosya tipi gördüğümüz zaman bunları denetim masası kısmına gelip buradan görünüm ve kişileştirme, buradan da yazı tipleri bölümüne gelip dahil edebiliriz. Bakın şu an aldım. Buraya taşıdım. Yükleniyor ve yüklendi. Şimdi Photoshop'u açtım. Geldim buraya. Ben bunu Demode yazı tipiyle aradım. Gördüğünüz gibi Demode yazı tipi Photoshop'a gelmiş oldu. Ya burada şuna dikkat ediyoruz. Ya bu DaFont'taki yazı fontlarının içinde Türkçe karakter olmuyor genellikle. Ya belki hiçbirinde yoktur. Türkçe karakterli bir ifade yazdığımız zaman gördüğünüz gibi bakın Kutlutürk yazmak, şöyle yapalım. Kültür yazalım mesela. Kültür. Mesela gördüğünüz gibi ilk yazı tipi tamam ama ikinci yazı tipi Türkçe karakterli olduğu için gitti. O yüzden kultur yazmamız gerekiyor. Bu açıdan bunlar önemli. Buna dikkat etmemiz lazım. Eğer ki bu yazı fontunu çok sevdiyseniz ve kullanmak istiyorsanız şöyle bir şey yapılabilir. Mesela iki tane böyle nokta konup şu şekilde küçültelim. Bunu bu şekilde buraya ekleyebiliriz. Yani bu şekilde pratik yollar bulabiliriz. Tabi bunlara daha sonra geleceğiz ama şimdilik bu kadarını bilsek yeterli.